E, proje ağırlıklı bir mesleki eğitim projesi ve istihdam projesi. Farklı alanlarda eğitim programları düzenledik. E, ama projeye e, böyle hackathon, girişimciliği destekleyen bazı etkinlikler de koyduk ve yaklaşık üç dört aydır projede farklı çalışmalar da yapıyoruz. E, bu projeye e, ev sahipliği yapan proje lideri kuruluş D T S O Bilim ve Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Kaya'yı konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Evet, Meryem Hanım'a teşekkürle başlayayım ama bu çalışmalarından çok bizi sırf böyle gençlerle bir araya getirdiği için teşekkürle başlayayım. E tabii doğrusu burada işte Aytaç Hocamız var, Kalkınma Ajansı var, bir de Savaş Hocamız var, o da kazı başkanı, Selahattin var meclis üyemiz. Onun için böyle protokolü es geçip daha çok e, sizlerle bu konuşmaları yapalım. KOSGEB'de var mı görmedim, ben gördüm de yok. <laughs> Buradaymış, hoş geldiniz. Ya gerçekten ben de Meryem kadar e, heyecanlandım. Çünkü böyle bir karamsarlık var üzerimizde. E, işte yeni nesil meslekler, yeni nesil sektörler diye başlayıp böyle göre göre önümüze gelen e, bazı e, gelişmeler var. Dünyada gelişmeler var. Tabii biz hangi durumdayız? Buna baktığımız zaman e, önemli bir sıkıntının bizi beklediğini, daha doğrusu bir tehdit ve fırsat arasında olduğumuzu görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle birkaç rakam söyleyeceğim. Bunun ne demek olduğunu biraz daha anlayacaksınız. Şimdi genç nüfusta biz Türkiye ortalamasının çok üzerindeyiz. Yani yaş ortalamamız yirmi dört, Türkiye otuz beş. Yani bir beş yıl, altı yıl önce bizim doğum hızımız üç buçuk seviyelerindeydi. Şimdi o da iki nokta üçe düştü. Türkiye ortalaması da bir nokta yedi. Yani demek ki arkamızdan gelen bir genç annelerimiz, babalarımız veya bizler artık çok çocuk yapmamaya başladı. Şu anki genç nüfusumuz, bu nüfusu değerlendirmeliyiz. Şimdi bu nüfusa bakıyoruz. Bu nüfus ne durumda? Yine Meryem'in başkanlığında Sabancı ve U N D P ile birlikte sizlerle bir anket yaptık. Sizin kuşakla anket yaptık. Diyarbakır'ın durumu nedir? İşsizlikte, iş beklentilerinde. Ben bunların hepsine tek tek girmeyeceğim. Orada güzel detaylı bir bilgi var. Bakın. Ama iki, iki üç rakam çok çok önemli. N I T oranlarında evet Türkiye ortalamasının çok üzerindeyiz. Kadın N I T'ler. Artı e, N I T'ler Türkiye'de genelde Orta ve alt seviye gelirdeki gençleri kapsarken bizde orta ve üst seviyede de yüksek oranda yüzde altmışlarda. Yani parası da var, babası zengin, ne okula gidiyor ne işle uğraşıyor. Şimdi bu en tehlikelisi. Yani yetişen bu nesil en tehlikelisi. Şimdi ne? Peki yeni nesil meslek diyoruz. Nedir yeni nesil meslek? İşte dijitalleşme, tasarım, böyle her sektörde, hizmet sektöründe var, imalat sektöründe var. Şimdi bu yavaş yavaş gelecek. Şuna bakın. Ya bizim, tabii siz bizim yaşlarda değilsiniz. doksanlı yıllarda faks vardı bizde. Ee, deniyordu ki sistem şuna dönecek. Cep telefonu doksan dörtte Türkiye'de satılmaya başlandı. Deniyordu ki faksın aynısı bu telefonda olacak. Biz de gülüyorduk. Daha neler yani, nasıl olacak? Kağıt nasıl çıkacak? Yazı nasıl düşecek? Öyle hep bunlar. Şimdi faks diye bir şey gören var mı? Var. Bir iki tane. Eskiden her şey her yerde zorunluydu. Artık her şey telefonla yapılıyor. Şimdi yeni nesil meslekleri bilme oranı sizde ne? Diyarbakır'ın yüzde doksan altısı yeni nesil mesleklerle ilgili ne bir eğitim almış, ne çalışmış. Yüzde altmış sekizi de ne olduğunu bile bilmiyor. Şimdi bu rakamlara baktığımız zaman süreç içerisinde tıpkı bu faksın ortadan kalkması gibi yeni nesil meslekler geliyor, yeni nesil sektörler geliyor ve ona hazırlıklı olmamız gerekirken bizim Diyarbakır gençlerinin daha bundan haberi yok. Anketin diğer maddelerinde bizim suçumuzun da fazla olduğunu farkındayız. Gençler de bu işleri kamudan ve sivil toplumdan bekliyor. Maalesef Diyarbakır'da bunlardan duyma oranı da yüzde on dörtlerde. Yani biz de duyuramamışız. İşte böyle bir sektör geliyor, buna göre hazırlığınızı yapın. Şimdi siz öylesiniz de işletmeleriniz nasıl? Maalesef işletmelerimiz de aynı. Yani organize sanayi bölgesinde olsun, hizmet sektöründe olsun, işletmelerimiz bu yeni nesil mesleklere hazırlıklı mı? Hazırlıklı değil. Peki ne yapmamız lazım? Derneğim, derneğimiz de burada, onu da gördüm. Hoş geldin Behçet. Ee, ne yapmamız lazım? İşletmeleri hazırlamamız lazım. Biz kendi aramızda tartışıyoruz. Nasıl hazırlayalım? İşte Tekstil O S B'de KOSGEB'le birlikte bir proje başlattık. Tamamen dijitalleşmesi. Ama bu yeterli değil. Siz makinalara yükleyerek bir şeyi çözemiyorsunuz. Sizin o makinalarda çalışacak çocukları, gençleri geliştirmeniz lazım. Yani siz yetişirseniz Sektörlerimiz yeni nesil mesleklere hazır hale gelir. Yani sizi biz eğitmezsek, sizi o alanlara yerleştirmezsek yalnız başına işletmelerimizi bu hazır hale getiremeyiz. Şimdi diğer bir sayfaya geçelim.